Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün psikolojik danışma gruplarında eylem aşamasını birlikte işleyeceğiz. Uzun zaman birbirimizden ayrı kaldık. Artık sorunlar, sorunumuzu böyle çözeceğiz. Uzaktan eğitimle olabildiğince derslerimizi yürütmeye çalışacağız. Ee, geçen haftanın sunusunu atmıştım arkadaşlar. Onu e, gene sunumdan çalışabilirsiniz. Bugün yeni bir şey deneyeceğim. E, bugünkü dersimizi psikolojik danışma gruplarında eylem aşamasını video konferans şeklinde, bir video sunumuyla yapmak istiyorum sizlere. İnşallah verimli olur. Ee, bol virüssüz günler dileyerek derslerimize başlıyoruz. Konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, psikolojik danışma gruplarında eylem aşaması. Grupla psikolojik danışmada geçiş aşamasıyla eylem aşamasını kesin hatlarla birbirinden ayırmak mümkün değildir. Bir takım gerginlik, kaygı, çatışma, direnç, zorlanma eylem aşamasında da devam edebilir. Bu aşama üretim aşaması olarak da nitelendirilebilir. Bu aşamada üyeler arasında uyum artmış, güven sağlanmış, lidere yönelik tutumlar olumlu hale gelmiş, kaygılar azalmış, çatışmalarla baş etme konusunda belirli bir içgörü sağlanmış olduğundan herhangi bir gerginlikle baş etmeye, çatışmayı çözme daha kolay hale gelmiştir. Agazaryan ve Peters'e göre eylem aşamasını bunlar olgun grup kavramıyla tanımlamışlar. Açık bir şekilde bilgi paylaşımının yapıldığı yeni davranışların denemeye başlandığı aşama olarak nitelendirmişlerdir. Krotzer, eylem aşamasında üstünde çalışılması gereken üç temel amaçtan bahsetmiştir. Bunlar, tehdit edici olmayan kişisel sorunların yakından incelenmesi, sorunları çözmek için çeşitli seçenek ve çözüm önerilerinin ortaya konması, C. Grup dışında deneyimlenmeden önce yeni davranışların güvenli grup ortamında denenmesi. Eylem aşamasında üç tane e, özellikler var arkadaşlar. Dört tane özellikler var. Bunlardan bir tanesi grup ortamı, güven ve grup uyumu. E, Douglas gruplarda savunmacı ve kabul edici olmak üzere iki tip ortamdan bahseder. Eylem aşamasında kabul edici ortam daha baskındır.
Bu ortamda, yani kabul edici ortamda üyeler birbirlerini ve lideri dinlerler. Kendilerini gruba daha fazla ait hissederler. Daha çok işbirliği içerisinde çalışırlar. Birbirlerine yardım etmede daha isteklidirler. Kendilerini açmaya ve sorunlar üzerinde çalışmaya da yani istekli de olurlar. Grup uyumu, grubun üyelere ne ölçüde çekici geldiğini ifade eder. İyi uyum gösteren gruplarda da üyeler değerli bulunduklarını, koşulsuz kabul gördüklerini, diğerleri tarafından önemsendiklerini, desteklendiklerini ve anlaşıldıklarını hissederler. Grup uyumu arttığında üyelerin kendileri hakkında bilgi paylaşımı yapmaları, sorunlar üstünde çalışmaya istekli olmaları ve yeni beceriler denemek için risk alma konularında adım atmaları kolaylaşmaktadır. Liderlerin en önemli görevlerinden biri bu aşamada açık iletişimi teşvik etmektir. Lider ayrıca cesaretlendirme, teşvik etme, yüzleştirme, öğretici ve model olma becerilerini de ortaya koyarak uyumun artmasına yardımcı olabilir. İkincisi, ikinci özelliği de eylem aşamasının e, grup kültürü ve grup normları. Grup normları ilk oturumla birlikte oluşmaya başlasa da eylem aşamasında belirginleşir, kesinlik kazanır. Bu aşamada oluşması beklenen normlar da şunlar. Üyelerin dürüstlük ve açıklıkla kendini ifade etmesi, üyelerin lidere bağlı olmadan hareket etmesi, devamlılığı sağlamak grup çalışmalarında, diğerlerini yargılamadan kabul etmek, öz farkındalık için destek duymak, diğerlerine destek vermek, değişim için istekli olmak. Grup normlarının oluşmasında lider önemli bir role sahiptir. Grubun etkili normlar geliştirmesi için gerekli müdahaleleri yapmalıdır. Lider model olmalı, istendik davranışları pekiştirmelidir. Üçüncü aşamamız kendini açma. Ee, üçüncü özelliğimiz kendini açma. Kendini açma, bir danışanın kendiyle ilgili özel bilgileri diğer grup, grup üyeleriyle paylaşması e, şeklinde tanımlanmıştır. Kişiyi tanımadan elbette ona yardım edilemez. Gruplarda üyelerin gündemleriyle ilgili çalışılması ancak kişisel paylaşımda bulundukları zaman gerçekleşebilir. Uygun ve etkili bir şekilde yapılan kişisel paylaşımlar diğer üyelerin kişiyi olduğu gibi kabul etmesine yardımcı olur. Başkalarının kendini olduğu gibi kabul ettiğini görmek üyeler, üyeleri güçlendiren bir süreçtir. İki tip kendini açma biçimi vardır.
Bir, genel bilgi düzeyindeki paylaşımlar, bunlar üyelerin baş edemedikleri sorunlar, kişilik özellikleri ya da yaşam deneyimleri gibi geçmişe yönelik olanlar. İkincisi de şimdi ve burada odaklı paylaşımlar. Bu da üyelerin grup ortamında o anda ortaya çıkan duygu ve düşüncelerini içeren paylaşımlar. Gruplarda geçmiş yaşantılardan söz etmek zaman zaman gerekli ve rahatlatıcı olsa da grup uyumunun ve birlik duygusunun gelişmesi için tek başına yeterli değildir. İyileştirici gruplardaki en etkili paylaşımın şimdi ve burada odaklı paylaşım olduğu bilinmektedir. Şimdi ve burada üyeler arasındaki etkileşimi, üyelerin gruba ve lidere olan yakınlığını ve güven duygusunu artırmakta, duygusal rahatlamayı teşvik etmektedir. Duyguların harekete geçirilmesi ve paylaşımının da teşvik edilmesi gerekiyor kendini açma sürecinde. Eylem aşaması üyelerin hareketsiz ve açığa vurulmayan duygularını harekete geçirmek açısından önemli bir aşama. E, duygusal tepkilerin iyileştirici grupları ayakta tutan ve onlara anlam veren tepkiler olduğu unutulmamalıdır. Grup üyeleri çoğu zaman duygularını açığa çıkartmak ve paylaşmak için bir güce ihtiyaç duyar. Lider grupta kendini açmayı ve paylaşımı teşvik edeceği, edeceği atmosferi mutlaka yaratmalıdır. Etkili paylaşımın nasıl yapılacağına dair lider grupta model olmalıdır. Liderin yapması gereken en iyi şey grubu şimdi ve buraya getirmek, yani o anda olup bitenlerle ilgili üyelerin kendilerini açmalarını sağlamak, daha sonra da bu duyguların ne gibi anlamlar ifade edebileceğini konuşmaktır. Örneğin, grup dışında yakın olduğu insanlarla yaşadığı olumsuz deneyimlerden bahseden bir üyeye lider, bu olayın şimdi ve burada ona ne hissettirdikleri ve yaşamındaki ilişkileri sorabilir. Sonra bu paylaşımda e, oluşan, bu paylaşımdan sonra oluşan üyenin hisleri, paylaşımın onun için ne kadar zor ya da kolay olduğu, diğer üyelerin tepkilerinden etkilenme durumu sorularak incelenebilir. Eylem aşamasındaki bir e, diğer özellik geri bildirim. Psikolojik danışma gruplarında geri bildirim, üyelerde içgörü ve değişimi ortaya çıkarabilecek bilgiyi sağlama konusunda etkili bir faktör ve iletişimin vazgeçilmez bir ögesidir. Geri bildirim, bir üyenin veya liderin üyelerin bir davranışı ile ilgili duygu ve veya düşüncelerini paylaşmasıyla gerçekleşir. Geri bildirim alan kişi kendini başkalarının onu gördüğü gibi görme fırsatını yakalar. Geri bildirim sayesinde üyeler Üye işlevsel olmayan tutum ve davranışlarını fark eder. Yine davranışlarını başka, davranışlarının başkaları üzerinde yarattığı etkiyi görerek içgörü kazanır. Etkili olmayan davranışlarını değiştirme konusunda güdülenir. Davranışlarından ve tepkilerinden kendilerinin sorumlu olduklarını anlayarak değişim için farkındalık kazanır. Geri bildirim, kişinin direnç savunma mekanizmaları ve çeşitli baş etme becerilerinin ortaya çıkarılması için yönelir. Geri bildirimler başlangıç ve geçiş aşamasında üyelerin direnç göstermesine veya savunma mekanizmalarını ortaya koymasına yol açarken, eylem aşamasında davranışı düzeltme ve içgörü kazanma noktasında daha etkili hale gelir. Geri bildirimler olumlu ve olumsuz olmak üzere iki şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Olumlu geri bildirim, kişinin güçlü ve olumlu yanlarını vurgulayan ve işlevsel davranışlarını pekiştiren geri bildirimdir. Üyeler tarafından olumsuz geri, geri bildirime oranla daha çok tercih edilir. Olumsuz geri bildirim, ki buna düzeltici geri bildirim de denmektedir. Kişinin başkalarıyla olan ilişkilerini kısıtlayan veya kişi için olumsuz sonuçlar doğuran davranışları, davranışları ile ilgili geri bildirimdir. Olumsuz geri bildirim, işlevsel olmayan davranışlarının düzeltilmesi için gerekli bilgiyi sağlar. Üyeler olumsuz geri bildirim olmadan yapılması gereken değişiklikleri fark etme imkanı bulamazlar. Ee, güven oluştuktan sonra üyelerin olumsuz geri bildirim almaya, olumlu geri bildirim almak kadar açık oldukları da bilinmektedir. Özellikle eylem aşamasında üyeler liderden daha çok üyelerden geri bildirim almayı tercih etmektedirler. Evet, geri bildirim, olumsuz geri, geri bildirimin nispeten grubu ilerleyen oturumlarında güven oluştuktan sonra verilmesi önemlidir. Olumsuz geri bildirimin kişiye değil, rahatsız olunan davranışa vurgu yapması gerekir. Yandaki örnekte de gördüğünüz gibi. Olumsuz geri bildirimde de beden dili mutlaka kullanılmalı. Lider geri bildirim vermelerini teşvik etmek için üyelere sorular sorabilir. Geri bildirimin etkili olabilmesi için ismiyle hitap edilerek doğrudan üyeye söylenmesi yerinde olacaktır. Geri bildirimlerin davranışın hemen arkasından verilmesi daha etkili olacaktır. Üyelere geri bildirim verir misin demek yerine üyeyi duygu ve düşüncelerini paylaşmaya davet etmek daha doğru yaklaşım olur. Liderin kendini açması ve geri bildirim vermesi konusuna gelince, liderin kendini açması psikolojik danışma gruplarında oldukça etkili olabilen bir beceridir.
Liderin özellikle üyelerin davranışlarından nasıl etkilendiğini şimdi ve buradayı kullanarak paylaşması hem grubu canlandırır hem de üyelerin kendilerinde neler olup bittiğini fark etmelerine yardımcı olur. Lider kendini açarken bazı noktalara dikkat etmelidir. Bunlar bir defa yapılan paylaşım kısa olmalı. Grup odağını kısa süreliğine lidere çekse de tekrar üyelere dönmesi, dönmeyi sağlanmalı. Lider üyeyle ilgili duygusunu paylaştığında üyenin tepkisini ölçmeli, paylaşımın onda ne hissettirdiğini mutlaka sorgulamalı. Lider diğer üyelere de dönerek onların da aynı şeyi hissedip hissetmediğini sormalıdır. Liderin kendini açması için grubun hazır bulunuşluğu önemlidir arkadaşlar. Gereğinden fazla lider paylaşımları grup dinamiğine zarar verebilir. Lider kendisinde beliren her duyguyu grupta paylaşma, paylaşmamalı, bu uygun değildir. Lider paylaşımları ancak gruba yararlı olacaksa paylaşmalıdır. Liderin kendi duygu, düşünce ve ihtiyaçlarının bitmemiş işlerinin farkında olması kendini açma konusunda da önemli. Evet, bir de eylem aşamasında bazı temel görevler var. Bunlardan da bahsedelim arkadaşlar. Bir problem çözme ve karar verme eylem aşamasında önemli. Eylem aşamasında üyelerin tem, temel görevlerinden biri üyelerin oturuma getirdikleri kişisel gündemler üzerinde çalışılması. Eylem aşamasında gündemler tam olarak ortaya çıkartılır ve derinlemesine incelenerek üzerinde çalışılır. Genelde üyeler açık ve güven verici atmosfer sayesinde lideri beklemeden üstünde çalışmak ve gruptan destek almak istedikleri konuları paylaşırlar. Her grupta problem çözmenin etkili basamaklarının takip edilmesi beklenir. Etkili problem çözmede de sorunlar açık, açıklığa kavuşturulur ve belirgin hale getirilir. Sonra sorunu çözmek için seçenekler üretilir. Arkasından ortaya atılan seçenekler ve çözüm yolları üye için değerlendirilir ve uygulanabilirliği test edilir. Seçilen çözüm yolunun uygulanması için en uygun plan hangisi ise bunun üzerinde çalışılır ve grup ortamında öğrenilen tutum ve davranışlar denenir. Bu sıralamayla bu basamaklar takip edilerek problemler çözülmeye çalışılır. Problem çözme süreci bir yol haritası, az önceki yol haritası kullan, kullanılabilir. Grup üyeleri kendileri için koydukları amaçlara odaklanarak bu amaçlara ulaşmak için kişisel ve derin paylaşımlar yapar, yeni beceriler ve davranışlar öğrenir, sorumluluk alır ve değişim için eylemlerde bulunur.
İyileştirici gruplarda sadece gündem üzerinde çalışılan üye değil, tüm üyeler eyleme katılmalı. İşbirliği içerisinde etkileşim gerçekleştirilerek üyenin farkındalık geliştirip yeni becerileri öğrenmesi sağlanmalıdır. Üyeler problem çözme aşamasında birbirine ne yapmaları gerektiğini söyleme, tavsiye veya direktif verme yolunu seçebilirler. Kendi yaşamlarında örnek vermeleri, çözüm yolları paylaşmaları teşvik edilmelidir. İyileştirici gruplarda sadece duygu ya da sadece biliş odaklı bir seyir izlemekten çok ikisi arasında denge sağlanması daha etkili olacaktır. İkincisi de eylem aşamasındaki temel görevlerin gerçekliği test etmedir arkadaşlar. İyileştirici gruplarda üyeler deneme yanılma yoluyla hem aldıkları hem de verdikleri geri bildirimlerle liderden gelen yüzleştirici ve teşvik edici tepkilerle gerçekliğe oldukça yakın bu sosyal ortamda yeni davranış ve tutumları öğrenmeye ve denemeye başlarlar. Sorunlar üzerinde konuşan üyeler ortaya çıkan çözümle ilgili becerileri önce daha güvenilir ve kabul edici olan grup ortamında deneyebilir, duygularını ifade etme becerisini sergileyebilir. Örneğin babasına olan öfkesini uzun süre bastıran ve bunu dile getiremeyen bir üye, gerçek yaşamda duygularını babasıyla paylaşmadan önce bunu grupta deneyebilir. Lider gerçeklik testinin en iyi şekilde gerçekleşmesi için üyenin hazır bulunuşunu gözlemeli, etkili geri bildirim sunmayı ve yüzleştirmeyi teşvik etmeli, üyeye yeterince destek sağladığından emin olmalı. Evet, eylem aşaması ve grup üyesi. Genel olarak eylem aşamasında grup üyelerinin grubun işleyişiyle ilgili birçok becerileri geliştirdikleri görülür. Bunlar neler? Bunlar diğer üyelere ve lidere güven duyulması, kendilerini açmaları, dürüstçe kendilerini sergileme, sorumluluk alma, geri bildirimde bulunma becerisi, kendi başlarına karar verme konusunda bağımsız olma, yaşanan çatışmayı lidere dönmek yerine kendi kaynaklarıyla çözmeye çalışma, rahatsız olunan durumu lideri beklemeden paylaşma, gruba yön verme, başkalarını olduğu gibi kabul etme, kendi deneyimlerini paylaşma, sadece yardım alan değil, başkalarına yardım etme görevini de üstlenme gibi beceriler e, geliştirir üyeler. Bu aşamada zor üye davranışları görürse de oldukça azalmıştır. Bu, bu zor davranışlar. Lider olumsuz üye davranışlarıyla karşılaşırsa e, gene empati kurma, üyeler arasındaki farklılıklara dikkat çekme, grup kurallarına tekrar vurgu yapma, şimdi ve burada iyi kullanma becerilerini sergileyerek üyelerin daha işlevsel davranışları ortaya koymasına yardımcı olabilir.
Evet, eylem aşamasında lider e, nelere dikkat etmeleri, neler, nasıl bir durum söz konusu liderler için. Lider bu aşamada üyeler daha etkin bir şekilde çalışmaya başladıkları için diğer aşamalara göre biraz daha pasiftir. Lider daha çok geri bildirim veren, içgörü sağlayan, problem çözme konusunda sürekli olarak grubu etkin tutan ve cesaretlendiren konumundadır. Gene e, üyeler gündemleriyle ilgili paylaşım yaptıktan sonra lider, üyelerin çözüm yollarını tartışma, karar verme ve konuşulanları özümseme, onların etkileri hakkında konuşmalar için fırsatlar yaratmalı ve teşvik edici olmalıdır. Üyelerin çeşitli rolleri ve davranışları deneyebileceği rol alma etkinlikleri, problemlere çözüm yolları bulmak için beyin fırtınası, işlevsel olmayan düşünce kalıplarının yerine işlevsel olanları koymaya amaçlayan bilişsel, bilişsel teknikler, kontrat yapma gibi davranışı güdüleyici teknikler, grupta ortaya çıkan çözüm yollarını görmeye yarayacak etkinlikler, bastırılmış duyguları ortaya çıkaracak sıcak koltuk alıştırması gibi teknik ve yöntemler kullanılabilir. Yine lider grubun odağını takip etmelidir. Grup belirli bir üyeye yardım etmeye başlamışsa çalışmaları bu odak etrafında yürütmeli. Lider tüm üyelere yeterli zamanı ayırmaya çalışmalıdır. Evet, grup aşamasında aşamalarında geliş, gidiş gelişler e, yaşanır. Eylem aşamasında bunlarla da karşılaşılabilir. E, psikolojik danışma gruplarında aşamalar genel bir çerçeve oluştursa da zaman zaman aşamalar arasında gidiş gelişlerin yaşanabileceğini bilmek gerekir. E, eylem aşamasında egemen olan güven ve uyum bazı zamanlar bozulabilir. Bunların nedenleri de üyelerin korku ve kaygıları nüksedebilir. Çatışmalar yaşanabilir grup içinde. Anlık bir olaydan sonra güven sarsılabilir. Üyeler henüz hazır değilken lider derin paylaşımlar için üyeleri zorlamış olabilir. Bazı üyeler geri bildirim almaya, yeni davranışlar denemeye hazır olmayabilir. Çok fazla paylaşımın olduğu bu aşamada üyeler değişim göstermekten korkabilir. Gruplar önceki aşamalara dönebileceği gibi herhangi bir aşamada takılıp kalabilir. Bazı zamanlar bu takılmalar grup süreci için yararlıdır. Çünkü sorunlar tam olarak çözülmeden grupta ilerlenmemiş olur. Evet, e, liderin tepkileri ve müdahaleleri grupların gelişimsel evrelerinden mutlaka etkilenecektir.
Lider hem gelişimsel aşamaların hem de üyelerin gelişimsel özelliklerini bilerek hareket etmeli. Gerektiğinde müdahalelerini değiştirme konusunda esnek hareket olmalıdır. Üyenin hazır bulunuşluğunun daha önce ortaya çıkan direnç ve savunma mekanizmalarının farkında olmalıdır. Gene lider üyenin geri çekilmek ve ara vermek istemesi durumunda zaman zaman anlayış göstermelidir. Aşırı zorlamalardan kaçınmalıdır. Güvenle ilgili sıkıntılar ortaya çıktığında liderin o an neler olduğunu şimdi ve burada odaklanarak konuşması, üyelerin duygu ve düşüncelerini öğrenmeye çalışması etkili olacaktır. Bunlar da liderin dikkat etmesi gereken, zaman zaman sorunlarla karşılaştığında alması gereken tedbirlerle ilgili bazı bilgiler arkadaşlar. Evet. Dersimiz e, burada sona erdi. Sunumu indirip sistem üzerinden onun üzerinde de çalışabiliriz arkadaşlar. Sorularınız olursa e, hem sistemden hem de e, mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.